Merhaba, VEBONİ Admin uygulamasında yetki grupları nasıl tanımlanır? Öncelikle uygulamaya giriş yapılır. Şube, çalışanlar, yetki grupları sekmesi tıklanır. Burada tanımlanmış olan yetki grupları var. Bu yetki grupları içeriğinde üç noktaya tıklayarak düzenle ya da sil işlemi gerçekleştirilebilir. Yeni bir yetki grubu eklemek istersek yetki grubu ekle butonu tıklanır. Yetki grubunu adını yazıyoruz. Hangi P O S ekranında hangi menülere yetkili olması gerekiyorsa bu alanlar işaretlenir. Ve ekle butonuna tıklayarak da yeni bir yetki grubu tanımlayabiliriz. Yeni bir kullanıcı kartı açmadan önce yetki grubunun mutlaka belirlenmiş olması gereklidir. Örneğin yeni yönetici yetki grubuna bakacak olursak düzenle diyelim. Burada hangi menülere yetkili ise bu alanlar işaretlenmiş durumda. Yine bu yetki gruplarının birinde değiştirme yapmak istersek düzenle diyerek ilgili menülerde işlem yapabilme yetkisini tanımlayabiliriz.